Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. sekizinci sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi birinci dönem ikinci yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Kanalımızın oynatma listelerinden yazılı hazırlık videolarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ve önerilerinizi videonun altında yorumlarda yaparsanız memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Arkadaşlar gireceğiniz bütün sınavlarda Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Allah emeklerinizi boşa çıkarmasın inşallah. Gireceğiniz bu yıl L G S sınavında da şimdiden başarılar diliyorum. İnşallah her şey yolunda ve güzel gidiyordur. Evet, haydi bismillah dersimize, yazılı hazırlık videomuza başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Dileme, tercih etme, karar verme ve bunlar için gerekli güç ve yeteneğe sahip olmaya arkadaşlar irade denir. Dileme, tercih etme, karar verme, bunlar için gerekli güç ve yeteneğe sahip olmaya irade denir. Allah dilediği her şeyi yapar, irade sahibidir. Cevabımız irade. Tevekkül, üzerimize düşeni yaptıktan sonrasında sonucu Allah'a bırakmak arkadaşlar. Kaza, ezelde takdir edilen olayların vakti geldiğinde başımıza gelmesi. Kader de arkadaşlar ezelde olayların takdir edilmesi. Bu ayette aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Bu Kur'an kendisiyle uyar-, uyarılsınlar, Allah'ın ancak tek ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri düşünüp öğüt alsınlar diye insanlara bir bildiridir. Tevhid inancına bakarsak arkadaşlar tek ilah dediği için buradan buna değinilmiş gitti. Kur'an'ın yol gösterici, göstericiliğine arkadaşlar bakarsak kendisiyle uyarılsınlar, Allah ancak tek ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri düşünüp öğüt alsınlar diye. Evet, yol gösterici mi? Yol gösterici. Tevekkülle alakalı bir şey burada geçmiyor arkadaşlar. Kur'an'ın gönderiliş amacına, Kur'an'ın niçin gönderildiğini burada bize belirtiyor. Arkadaşlar cevabımız C şıkkı. Tanımları verilen kavram çifti aşağıdakilerden hangisidir? İnsanın özgürce davranışlarını seçebilmesi ve karar verebilmesi, Yüce Allah'ın hiçbir sınırlama olmaksızın dilemesi ve seçmesi. Kaza, kader, hayır arkadaşlar. Kaza, ezelde takdir edilen olayların başımıza gelmesi, kader takdir edilmesi. Cüz'i irade arkadaşlar, İnsanın özgürce davranışlarını seçebilmesi ve karar verebilmesi. Hani bir insan e, hangi okula gideceğini seçebilir. Ondan sonrasında arkadaşlar hangi mesleği yapacağını seçebilir. E, okuyup okumayacağını seçebilir. Bu cüz'i irade. Yani iyiliği ve kötülüğü kendi seçebilir. Ama külli irade dediğimiz Allah'ın takdir ettiği, Yüce Allah'ın hiçbir sınırlama olmaksızın dilemesi ve seçmesine külli irade diyoruz. Hani biz e, hangi anne babadan, hangi ülkede, hangi memlekette dünyaya geleceğimizi e, seçmiyoruz. Bu külli irade oluyor. Cevabımız B şıkkı arkadaşlar.
Cevabımız B şıkkı. Sorumluluk, tevekkül değil, ömür, ecel bunlar da değil arkadaşlar. Bu ayette bahsedilen peygamber aşağıdakilerden hangisidir? Onu emzir. Başına bir şey gelmesinden endişe ettiğinde onu nehre bırak. Korkup ya kaygılanma. Biz onu sana geri döndüreceğiz ve onu peygamberlerden biri yapacağız. Kasas suresi yedinci ayet-i kerimede. Arkadaşlar bu olay Hazreti Musa'dan bahsediyor. Hazreti Musa biliyorsunuz arkadaşlar Firavun e, bir ülkedeki bütün erkek çocukları toplatıyor. İşte kendinin tahtını sallandıracağını, yani yerine birisinin geçeceğini, e, bu sebepten, korkudan dolayı erkek çocukların hepsini toplatıyor. Ve Firavun'u arkadaşlar Kasas suresinde bu kıssayı Allahu Teala bizlere anlatıyor. Nehre bırakıyor. Onu buluyorlar ve eşi, yani onu sahiplenelim. Hani onu e, sahiplenelim. Hani bizim göz aydınlığımız olsun diyor. Ve Musa, e, Firavun'un tahtını yıkıyor arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Hazreti Yusuf kuyuya atıldı. Arkadaşlar Hazreti Yunus'un işte e, Yunus balığının yutma hikaye e, kıssası Kur'an-ı Kerim'de yine anlatılıyor. Geldik beşinci soruya. Kim iyi bir iş yaparsa faydası kendisinedir ve kim kötülükte bulunursa zararı kendisinedir. Fussilet suresi kırk altıncı ayet-i kerime. Ayet-i kerime şöyle: Men amile salihan feli nefsi ve men esâ fe aleyha. Ve mâ zallâ ve mâ zallâmin lil abid. Allah kullarına zulmetmez. Kötülük yapmaz. Yani hani arkadaşlar e, Fussilet suresi kırk altıncı ayet-i kerimede men amile salihan feli nefsi ve men esâ fe aleyha. Şimdi bu ayette aşağıdaki kavramlardan hangisine vurgu yapılmıştır? Sorumluluk, külli irade, tevekkül, ecel. Yani kim iyilik yaparsa, iyi iş yaparsa kendisine, kötü iş yaparsa kendisine. Yaptığımız eylemlerden sorumluyuz arkadaşlar. Cevabımız sorumluluk. Numaralanmış durumlar İslam'ın tevekkül anlayışına göre hangisinde doğru sıralanmıştır? Planlamak, Allah'ın takdirine razı olmak, başarıyı Allah'tan beklemek, çalışmak. Arkadaşlar bir kişi yapacağı işi önce planlamalı. Bu ilk başta olacak. Birin olmadığı şıkları atıyoruz. Planladıktan sonra ne yapmak gerekiyor? Çalışmak gerekiyor arkadaşlar. İkinci sırada çalışmak olacak. Planlamak bir dedik, çalışmak iki dedik. Burada da arkadaşlar yok. Üçüncü sıraya bakarsak, üçüncü sırada ne olacak? Başarıyı Allah'tan bekleyeceğiz. Üçüncü sıra bu. E, dördüncü sırada da arkadaşlar Allah'ın takdirine razı olacağız. Bir dakika. Evet. Planlamak, Çalışmak, başarıyı Allah'tan beklemek ve arkadaşlar cevabımız C şıkkı. Sıralamaya baktım. Evet, C şıkkı. Planlayacağız, çalışacağız. Allah'ın başarıyı Allah'tan bekleyeceğiz ve Allah'ın takdirine razı olacağız arkadaşlar. Üzerimize düşeni yaptıktan sonrasında yukarıda numaralanmış ifadelerden hangileri kader inancında insanın iradesini yok saymaktadır? İnsanın iradesini yok sayan arkadaşlar kaderin suçu, emekler karşılıksız kalmaz. Bu değil arkadaşlar. Eden bulur. Kader mahkumu, kötü talih. Arkadaşlar yani insan iradesini yok saymak. Bu üç, bu üçü bir, dört ve beş arkadaşlar. Eden bulur. Yani herkes yaptığını bulur. Biraz önceki ayet-i kerime de bu minvalde bir ayet-i kerimeydi arkadaşlar. Cevabımız bir, dört ve beş. Yani beş şıkkı arkadaşlar. Herkes yaptığının sonucuna katlanır. Ne ekersek onu biçeriz arkadaşlar. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça gerçek iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu hakkıyla bilir. Ali İmran suresi doksan ikinci ayet-i kerimede aşağıdaki ibadetlerden hangisi verilen ayetle ilişkilendirilebilir? Hac, oruç, namaz, zekat. Zekatla ilişkilendirilir arkadaşlar. Yani sevdiğimiz şeylerden, yani malımızdan Allah yolunda harcamadıkça cevabımız D şıkkı. Bunlardan arkadaşlar mal ile yapılan ibadetler hac ve zekat. Yani malla yapılan zekat, hem mal ve beden ile yapılan hac, beden ile yapılan oruç, beden ile yapılan yine namaz arkadaşlar. Geldik dokuzuncu soruya. Aşağıdakilerden hangisi zekat ibadetinin toplumsal faydalarından biri değildir? Yoksulluğu azaltır mı arkadaşlar? Düşünün, bütün zenginler hakkıyla zekatı vermiş olsa yoksulluğu azaltır mı? Azaltır. Sosyal adaletin tesisini sağlar mı? Evet. Yani e, zenginle fakir arasındaki uçurum ortadan kalkmış olur. Toplumda yardımlaşma, dayanışma ruhunu geliştirir mi? Evet. İnsandaki şefkat ve merhamet duygularını arttırır. Evet arkadaşlar, cevabımız D. Yani zekatın faydaları bu. Yani insanda elbette şefkat, merhamet duygusunu arttırır mı? Arkadaşlar bu bizim şefkat ve merhamet duygusunu arttırsın diye yapmış olduğumuz bir ibadet değil. İslam'ın beş şartından birisi. Dolayısıyla yoksulluğu azaltır, sosyal adaletin tesisini sağlar. Toplumda yardımlaşma ve dayanışma ruhunu geliştirir. İnsanda şefkat ve merhamet duygularını arttırır. Cevabımız D şıkkı.
İslam'da kişinin zengin sayılabilmesi için temel ihtiyaçlarının dışında kalan malının belli bir sınıra ulaşması, ulaşmış olması gerekir. Verilen tanım aşağıdaki kavramlardan hangisine aittir? Nisap, infak, fitre, sadaka. Arkadaşlar nisap miktarı dediğimiz olay, yani e, bir kişi zekat, yani temlik dediğimiz arkadaşlar mala ulaştı. Zekat vermesi gereken, işte bu koyunsa kırktır. Koyun keçi. İşte e, altınsa e, seksen küsür gram altın arkadaşlar. E, bunun üzerinden bir yıl geçince arkadaşlar zekat verir. Nisap dediğimiz olay zekat verecek mala ulaşması ve üzerinden bir yıl geçmesi. E, bu mala ulaşmasına nisap diyoruz. Üzerinden bir yıl geçmesine de arkadaşlar temlik diyoruz arkadaşlar. Bunun belli bir sınıra ulaşmış olması gerekir. İçinden temel ihtiyaçlarının dışında kalan malının belli bir sınıra ulaşmış olması gerekir. Cevabımız nisap arkadaşlar. Yani zekat verecek miktara ulaşmış olmak gerekiyor. Ona da nisap diyoruz. Diğer şıklar arkadaşlar bakarsak onlar ne diye bakarsak infak arkadaşlar yani vermek, yani Allah'ın bize verdiklerinden Allah yoluna infak etmek, yani vermek. Fitre e, bu da Ramazan'da vermiş olduğumuz arkadaşlar sadaka. E, yani burada nisap miktarı aranmıyor. Zekattan ayıran özellik bunu arkadaşlar. Durumu iyi olanların, bakın burada zengin fakir belli bir nisap miktarı olayı yok. Durumu iyi olanların durumu olmayanlara e, bayram namazından öncesinde arkadaşlar vermesi gereken miktarı biz Ramazan bayram namazından önce, ya Ramazan ayının herhangi bir gününde verebilir veya bayramdan önce, bayram namazından önce vermesi gerekiyor. Yani bir şekilde yardımlaşma. Burada nisap aranmıyor arkadaşlar. Üzerinden bir yıl geçmesi gerekmiyor. Sadaka arkadaşlar herhangi bunun dışında vermiş olduğumuz, Allah rızası için vermiş olduğumuz bütün her şey sadakaya geçiyor. Güler yüz sadaka mıdır? Sadakadır. Aşağıdakilerden hangisi sadakayı cariyeye örnek gösterilemez? Sadakayı cariye insanın ölümünden sonra da sevabı devam eden sadakadır. Etkisi devam eden kalıcı hayır işleri öldükten sonra da bu hayırları yapan kimselere sevap kazandırırlar. Hazreti Peygamber insan ölünce üç şey dışında ameli kesilir. Sadakayı cariye yani faydası kesintisiz sürüp giden sadaka, kendisinden faydalanılan ilim ve kendisine dua eden hayırlı evlat buyurmuştur. Yani kendisinden faydalanılan ilim, bir, bir kişi kitap yazdı, adam vefat ettikten sonrasında o kitaptan bütün insanlar faydalanmaya devam ediyor. Ya da bir buluş yaptı. Yani o buluş yüzyıllar boyunca kullanıldı, amel defteri kapanmıyor. Ee, onun haricinde hayırlı bir evlat bıraktı. Yani arkasından dua eden hayırlı bir evlat bıraktı. Bir de hayırlı bir iş yaptı. İnsanların faydasına olacak. Bu sadakayı cariye örnek gösterilemez diyor. Okul yaptırdık. Bu sadakayı cariye örnek gösterilir mi? Evet. Okulda insanlar cami yaptırdık. İnsanlar faydalanacak. Hastane yaptırdık. İnsanlar faydalanacak. Bir fakire yardım etmek. Bu sadakayı cariye değildir arkadaşlar. Sadakadır ama sadakayı cariye değildir.
Hakkında bilgi verilen sure hangisi, hangisidir? Surede hesap gününü inkar eden, yoksulu doyurmayan, yetimi dışlayan ve yardıma engel olan, ibadetlerini bilinçsizce gösteriş için yapanlardan söz edilmiştir. Bu sure arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Eraeytellezî yukezzibu biddin fezalikellezî yedû'ul yetim ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin feveylül lil musallînellezîne hum an salatihim sâhûn ellezîne hum yurâûne ve yemne'ûnel mâ'ûn. Maun suresi arkadaşlar. Eraeytellezî yukezzibu biddin fezalikellezî yedû'ul yetim ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin feveylül lil musallînellezîne hum an salatihim sâhûn ellezîne hum yurâûne ve yemne'ûnel mâ'ûn. Kevser, İnna ataynâkel kevser, Kureyş, Lilafi Kureyş, Fatiha, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bunları da söylemiş olalım. Paylaşmanın yaygın olduğu toplumlarda aşağıdakilerden hangisinin artması beklenmez? Birlik ve beraberlik artar mı arkadaşlar? Paylaşma varsa artar. Fedakarlık ve özveri artar mı? Artar. Hoşgörü ve sevgi artar mı? Artar. Bencillik ve kıskançlık artmaz arkadaşlar. Paylaşma var çünkü. Cevabımız D şıkkı. Zekat verebileceği kişilerle ilgili pano hazırlayan Hatice yazdığı hangi bilgiyi panodan silerse ödevini doğru yapmış olur? Yani zekat burada kimlere verilir? Yani burada verilmeyen kişiyi bize soruyor arkadaşlar. Sorunun özü bu. Burada ödevini doğru yapmış olur diyor. Burada bir tanesi yanlış. Kardeşe zekat verilir mi? Verilir arkadaşlar. Dayıya verilir mi? Verilir. Halaya verilir mi? Verilir. Toruna verilmez arkadaşlar. Zekat da arkadaşlar kimlere verilir? Mesela ağaç düşünün. Bir ağaç düşünelim. Şu, evet, resmim kötü arkadaşlar. Ağaç düşünelim. Ağacın gövdesi. Bir de bu fareyle çok çizemedim. Evet. Şöyle yapalım. Arkadaşlar ağacın gövdesine biz zekat veremeyiz. Dallara budaklara zekat verilir arkadaşlar. Ağacın gövdesi kimdir? Anne baba. Anne babaya zekat verilmez. Onlara zaten bakmakla yükümlüyüz. Dedeye, nineye zekat verilmez. Onlara da bakmakla yükümlüyüz. Torunumuz, torunumuza da zekat veremeyiz. Onlara da bakmakla yükümlüyüz. Çocuğumuza zekat verebilir miyiz? Çocuğumuza da bakmakla yükümlüyüz. E, çocuğumuz da bize bakmakla yükümlü. Dolayısıyla arkadaşlar bakmakla yükümlü olduğumuz kişilere, yani birinci dereceden bakmakla yükümlü olduğumuz kişilere zekat vermekle mükellef değiliz. Kime? Önce yakın akraba, sonra uzak akraba, sonra komşular, mahallede varsa, yani asıl olan zekatta en makbul olan arkadaşlar bakacağız. Kardeşimizde var mı ihtiyacı olan? Sonra akrabalarımızda var mı? Yok. Sonra mahallemiz, sonra köyümüz, sonra işte beldemiz, sonra yoksa etrafta uzağa vermemiz gerekiyor. Asıl olan arkadaşlar bu. Ama annemize, babamıza, dedemize, ninemize, torunumuza zekat veremeyiz.
Nisap miktarı para veya malın zekat olarak verilebilmesi için birikim tarihinden itibaren üzerinden ne kadar zaman geçmelidir? Bir yıl geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Diyelim ki işte iki bin, iki bin yirmi bir yılının işte Ocak ayında nisap miktarına ulaştı bir kişi. iki bin yirmi ikinin Ocak ayında zekatını vermesi gerekiyor. Ama insanların Ramazan'da şöyle bir alışkanlığı var. Genelde Ramazan'dan Ramazan'a, e, veriliyor. Ramazan'dan Ramazan'a, illa Ramazan'da verilmesi şart değil ama Ramazan'da daha çok sevap olur diye insanlar genelde zekatını hep Ramazan'dan Ramazan'a veriyor. O şekilde ayarlıyorlar. Ama ne zaman bir yıla ulaştıysa, diyelim ki işte kırk tane koyunun oldu. Üzerinden bir yıl ne zaman geçti? Ya da işte seksen gram altına tekabül eden bir paranız var ya da altınınız var. Ee, bu ne zaman ulaştığınız üzerinden bir yıl geçtiğinde zekatla mükellefiz. He, şey verebilir mi peki? Diyelim ki arkadaşlar işte nisaba ulaştı. Üzerinden bir yıl geçmedi ama vermek istiyor. Verebilir. Peki zekatı verirken arkadaşlar hani, e, bir kişinin dinen zengin olmasının hükmü nedir? Asli ihtiyaçlarının dışında, bakın asli ihtiyaçları var. E, bu nedir? Evi, arabası, tamam mı, işte evdeki eşyaları. Bunların dışında nisap miktarına ulaşan zekat düşecek bir parası varsa zekatını, e, üzerinden bir yıl geçtikten sonra vermesi gerekiyor. İslam beş şartından farz olan bir ibadet. E, şöyle diyelim ama işte nisap miktarına ulaştı ama borcu var. Mesela işte diyelim ki bugün seksen gram altın işte misal seksen bin lira tutuyor diyelim. seksen bin lirası var kişinin ama yirmi bin lira da borcu var. Ee, o borcunu düştüğünde nisap miktarına ulaşmadığı için arkadaşlar zekat düşmez. Bu şekilde borcu varsa borcunu düştükten sonrasında, borcunu ödedikten sonrasında kalana bakacağız. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ahmet ile Mehmet kardeştir. Ahmet'in malı nisap miktarından fazladır. Mehmet'in sadece evi ve arabası vardır. Aşağıdakiler, Ahmet zengin olduğu için zekat vermelidir. Ahmet ile Mehmet kardeştir. Ahmet'in malı nisap miktarından fazladır. Şimdi Ahmet zengin olduğu için zekat vermelidir. Evet arkadaşlar, zekat vermelidir. Nisap miktarından fazla bir malı var. Mehmet zekat vermekle yükümlü değildir. Mehmet'in sadece evi ve arabası varmış arkadaşlar. Zekat vermekle yükümlü değil. Ev ve araba. İsterse arkadaşlar yüz bin liralık araba olsun, elli bin liralık olsun, işte beş yüz bin liralık olsun. Arabaya zekat düşmüyor. Mehmet zekat vermekle yükümlü müdür? Değildir. Geldik. Ahmet kardeşi olduğu için Mehmet'e zekat veremez. Arkadaşlar kardeşe zekat verilebilir. Dolayısıyla cevabımız ortaya çıktı. Mehmet sadaka verebilir. Evet, Mehmet'in evi ve arabası var ama yani nisap miktarına ulaşmış bir malı yok ama sadaka istediği zaman verebilir arkadaşlar.
Yani cevabımız C şıkkı. Geldik arkadaşlar on yedinci soruya. Bu hadise göre aşağıdakilerden hangisi sadaka olarak değerlendirilemez? Her iyilik bir sadakadır. Sokakta ve parkla, sokakta ve parklarda insanlara rahatsızlık veren şeyleri ortadan kaldırmak sadaka mıdır? Evet, bir hayırdır. Gösteriş amacıyla ihtiyaç sahiplerine yardımda bulunmak sadaka değildir arkadaşlar. Diğer şıkları da okuyalım. Yaşlı, muhtaç insanların evlerine giderek onlara işlerinde yardımcı olmak sadaka mıdır? Evet. Bildiği konuları arkadaşlarına anlatarak onların da başarılı olmasına yardımcı olmak sadaka mıdır? Evet. Cevabımız arkadaşlar B şıkkı. Hazreti Şuayb peygamber Medyen Hazreti Şuayb peygamber Medyen halkına hangi kötü özelliklerinden dolayı sürekli uyarıda bulunmuştur? Namaz kılmalı, kılmamaları nedeniyle? Hayır arkadaşlar. Ticarette hile yapıp adaletsiz olmaları nedeniyle? Hayır. Putlarla, putlara tapmakta ısrar etmeleri nedeniyle, kesilmesi yasak olan deveyi kesmeleri nedeniyle arkadaşlar, ticarette hile yapıp adaletsiz olmaları nedeniyle bu Medyen halkının sıkıntısı. Yani ölçüyü doğru tartmıyorlar arkadaşlar. Ölçüyü doğru tartmadıkları için diye geçiyor Kur'an-ı Kerim'de bu hadise. Buna bakabilirsiniz arkadaşlar Kur'an'dan. Onlar hani ölçüyü doğru tartmazlar buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. Cevabımız B şıkkı. Namaz kılmamaları nedeniyle değil, putlara tapmakta ısrar etme, ısrar etmeleri nedeniyle değil, kesilmesi yasak olan deveyi kesmemeleri için değil arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Zekatın veriliş miktarı bakımından aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Koyun ve keçi. Evet, koyun ve keçi de arkadaşlar işte kırka ulaştı sayı. Altın ve gümüş de nisaba ulaştı. seksen küsür gram altına ulaştı. Para ve menkul değerlerde yine işte seksen gram altına değer bir para diyelim. Bu şekilde. Toprak ürünlerinde arkadaşlar olay farklı. Sulanan arazi ve sulanmayan arazi diye değerlendiriliyor bu. Öşür de deniyor arkadaşlar. Bunun aslında zekat. Yani şöyle sulanan arazilerde arkadaşlar yirmide bir, sulanan arazide yirmide bir zekat verilecek. Bunda kırkta bir değil, yirmide bir. Sulanmayan arazide ise arkadaşlar onda bir verilmesi gerekiyor. Toprak ürünlerinin zekat olayı bu şekilde arkadaşlar. Zekat kimlere verilmez? Amca halaya verilir mi? Verilir. Dayı teyzeye verilir mi? Verilir. Ağabey ve ablaya verilir mi? Verilir. Dede ve babaya arkadaşlar bakmakla yükümlü olduğumuz için zekat verilemez. Bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah sizler için faydalı olmuştur. Videonun altında tavsiye ve önerilerinizi yazarsanız memnun olurum. Arkadaşlar e, inşallah Allah yar ve yardımcınız olsun. İnşallah sizin için faydalı bir video olmuştur. İnşallah bildiğiniz yerlerden benzerleri, aynıları gelir. İnşallah bu sınavın aynısı gelir. Güzel notlar alırsınız. Sadece bu sınav için değil arkadaşlar. Bütün derslerinizde sizlere başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Allah emeklerinizi boşa çıkarmasın. Görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.